Günaydın arkadaşlar. Slovakya'dan, Bratislava'dan selamlar. Size kaldığım yeri göstereyim bu gece. Burada kaldım. Devamlı bana üst katı veriyorlar. İnmesi çıkması zor oldu ama dolapları, bayağı bir dolapları vardı, kilidi vardı. Burada da bir başka kardeşimiz kalıyor. Burası da lounge şeklinde yapmışlar. Masa var, sandalye var. Manzarası da bu şekil. Şimdi dört beş saat Bratislava'yı gezeceğiz. Kaldığım otel şurasıydı. Caddede bu şekil. Sakin. Sanırsam şu ileride sol tarafta merkez olacak. Türk yemekleri. Bir kahve mi içsek? Şöyle bir kahve aldım. iki euro seksen verdim. Kahvaltı yokmuş. İleri doğru gidiyoruz. Bakalım kahvaltı için bir şeyler bulabilecek miyim? Abi on dakikadır yürüyorum. Kahvaltı yeri bulamadım ya. Abi buradakiler kahvaltı yapmıyor mu ya? Kahvaltı nerede yapabilirim dedim. McDonald's dedi bana ya. McDonald's'ı tavsiye etti. Bulacağız ya. Böyle bir A V M'ye geldim. Böyle A V M'nin üst katına geldim. Bomboş. Kahvaltı kültürü yok sanki. Orası da kahvaltı çıkarmıyor. Tek bir çare kaldı. Markete gideceğiz. Süpermarkete. Oradan iki ekmek alıp yiyeceğiz. Kahvaltı yapamıyoruz arkadaşlar ya. Bratislava'da merkezinde kahvaltı bulamadım. Aldım. Kilosu bir euro. Market ekmek bulalım. Ve sonunda bir şeyler bulduk. Bayağı çeşit ekmek var ama. Orada var. Şurada var. Şurada var. Burada da var. Burası arkadaşlar Bratislava'nın eski şehir merkezi. Old Town diye geçiyor. Tam şurası da Azerbaycan Konsolosluğu. Azerbaycan Republikası'nın Re, Respublikası'nın konsolosluğu. Aynen. Hava var ya buz gibi, dondum yemin ediyorum, hasta da oldum, sesim değişti zaten.
Eskişehir merkezinde gezmeye devam ediyorum. Şimdi buraya da bakalım ne varmış. Çok sakin, fazla insan da yok. Böyle ağaç falan da var. Bahçeli gibi. Şurada bir kafeterya var. Güzel, hoş. Çok sakin. Ama en hareketli yerde Eskişehir merkezi. Güzel butik dükkanlar falan var. Kafeteryalar var. Bak gerçekten güzelmiş. Kaldığım cadde güzel değil ama burası harika. Bu tarz heykeller de çok bulabilirsiniz Bratislava'da. Bak burada böyle bir heykel var. Şu an meydandayım. Ve günün ilk turistlerini görmüş oldum. Şurası da Yunan e, konsolosluğu. Şurada bir bayrak var. Şurası da Fransa. Hepsi bir arada bunların. Şurası da Japonya. E, Türkiye nerede? Buraya yazın gelmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi her yer sakin. Ve caddede yürüdüğünüz zaman kimse de konuşmuyor. Çok sakin. Sohbet eden yok. Gürültü yok. Halbuki yani merkezdeyim abi. Böyle bir sokakta yaşayan kardeşimiz.
What's that? Yes, I'll just start hanging right.
Şurası da güzelmiş de oraya birazdan gideceğim. Böyle güzel tarihi bir kilise de var. Ortam bu şekil. Bakalım. Maalesef kapalı. Giremiyoruz. Sadece bilgilendirme yeri açık. Şurası sol tarafta. Şimdi şu tepeye çıkacağım. Şu merdivenden böyle böyle herhalde yukarı doğru çıkıyor. Az önce bir grup öğrenciler indi aşağı. Böyle tarihi anlatıyor. Adolf Dux, Simon Michael Pressburg. Bu şekil. Ve bir de köprü yapmışlar. Kule. Şimdi biraz daha yukarı çıkalım. Bakalım karşımıza ne çıkacak.
Da burası kapalı. Şuradan gidelim bakalım. Biraz daha tepeye çıktım. Nikolas diye bir kiliseye geldim. Benden başka kimse yok. Ay, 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 ay. Bahçesi. Anam yoruldum lan. Tepeye çıktım sandım daha bitmemiş. Ana yoruldum. Bakın manzara. Kilise. Biraz daha yukarı çıkıyorum. Bakalım. Oradan beri manzara nasıl? Hey. Burada bir kafe var. Ay. Bratislava Castle. Geldik herhalde. Sonunda bir yere. Çıktık çıktık ve sonunda kaleye geldik. Bratislava'nın en yüksek tepesindeyim. Şimdi burası da kuş bakışı Bratislava. Fazla kalabalık değil. Buradan kuş bakışı böyle. Apartman dolu ha. Köprü işte. Kanal. Şurada biraz çalışma var. Ha, bayağı apartman varmış ha. Çok sakin bir şehir ya. Bir de başkent olacak abi. Ormanlık tarafı da şurada, sağ tarafta. Gene şimdi içeri girelim. Ve kalenin tam ortasındayım. Benden başka bir Allah'ın kulu da yok. Bakın. Böylece arkadaşlar Bratislava'yı birkaç saatte gezmiş oldum. Birkaç gezecek yer daha vardı. Ama acayip yorgunum. O yüzden de eski şehir merkezini gezdim. Ve en tepede, en yüksekteki kaleye çıktım. Bu şekil Bratislava. Bratislava o kadar <clears throat> çok büyük bir e, şehir merkezi değil. Çok sakindi. Zaten gördünüz. Bratislava'ya gelmişken şöyle gelebilirsiniz arkadaşlar. Mesela Viyana çok güzeldi. Viyana'da yapılacak şey çok var. Viyana ve burası Bratislava arabayla kırk dakika sanırım. Sanırsam otuz kırk dakika. Trenden bir saat. Bu şekil Viyana'ya geldiğinizde Bratislava'ya, Slovakya'ya da uğramış olursunuz. Bence. Eski şehir merkezi güzel. Kaleye falan çıkabiliyorsunuz bu şekil. Ama yazın gelmenizi tavsiye ederim. Kışın, yani şu an kış değil ama yine de soğuk, bahar, sonbahar.
Fena değildi. Ama gezdiğim en güzel yerlerden biri de değildi. He, bunu da di- diyelim, unutmayalım. Yemek kültürüne gelmişken yemek böyle et çeşitleri var. Schnitzel. Gerçi Schnitzel Prag, Viyana'da da çok meşhurdu. Burada aynı şekil yemek olarak e, Türk mutfağı var bayağı. Döner, kebap şeklinde, lahmacun, pizza çeşitleri var. E, ve Vietnam mutfağı da burada meşhur. E, yani dediğim gibi böyle haşlanmış türü patates e, var ve schnitzel et çeşitleri var. Domuz eti de aşırı çok. Mesela süpermarkete gittim de hamur işi alayım dedim. Hepsinde yüzde altmış yetmişin içinde de domuz eti vardı. Acıktınız, Türk mutfağı da var yani, döner kebap da bulabilirsiniz. Bak bunlar da Slovak yemekleri. Dediğim gibi hepsinde et var.